Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Kaptan Tsubasa Dream Team kaldığımız yerden devam ediyor. Evet arkadaşlar, bayağı bir arkadaşlık listesi gelmiş sizlerden. Vallahi kabul etmeye çalışıyorum hepsini ama daha fazla ekleyemiyorsun dedi. Diğerlerinin hepsini kabul ettim. Evet, nerede kalmıştık? Story moda devam. <clears throat> Şu hikaye modunu bitirelim. Biraz daha güçlenelim. Bu arada şöyle bir şey göstereyim.
中盤は俺が支配してやる。
Haki 353k power'a ulaştık arkadaşlar. Rank 4'e de geldik. Güzel. Evet, biraz hikaye modunda devam edelim. Geç bunu ya. Güzel. Zoru yok mu ya bunun? Arkadaşlar da kolay galiba arkadaşlar. Neyse. Başla gitsin. 353k power, 2k power. Çok fark var arada. Takım bu şekilde. Rakipte de bir kişi var ya. 2K power'la zaten.
行くぞ、来い。
Güzel bir çalım. Tsubasa ya. Vay. Güzel bir orta. Pas. Vale. Vale. Gelişine bir vale. Evet. Gol.
よし、このままリードだ。
Güçlenmemiz lazım arkadaşlar. 350k az. Pres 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 pres. Kay.
Şut.
負けない。
Çalın. İkisine de çalın. Kaleciyle karşı karşıya kalabiliyor muyuz acaba? Bir de onu deneyelim. Yeni şeyler denemek bizim işimiz. Çalın. Kalamıyoruz. Vuracağız şut mecbur. İşte bu kadar. <clears throat> 2-0. Pres, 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 pres. İlk yarı bitti. Çok çabuk bitiyor bu da ya. Aynı Rise of Champion gibi. Ondan da daha çabuk bitiyor yani. Neyse devam. Nakahara. Nakahara MS. Full power'a. Of. Nasıl hızlı koşuyor ya bizim oyuncu. Blok. Blok. Vay.
勝負だ。よし来い。
Urabe. Vay. Ver kaçmış bu. Şu oyuncu bayağı iyi ya. Hoşuma gitti bu. Bu oyuncu bayağı iyi yani. Çalım. Vur. Vay. Şutu çok fena ya. Değişik. Değişik yapmışlar ya. Bak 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 nasıl gidiyor. Bak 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 bak. Fena. Kapak fotoğrafı yaparım bunu ya. Kaptan Tsubasa PlayStation 2 oyununda şey vardı. Kung Fu kardeşler var ya arkadaşlar. Ona çok benziyor ya. Şutu falan. Hadi.
行くぞ。よし来い。
Oo. <laughs> Faul yaptı ya. Adam faul yaptı ya. Tsubasa. Driver shoot Tsubasa'dan.
このドライブシュートしかない。いけ、ドライブシュートだ。
İşte bu kadar. 4-0. Biraz daha böyle orta derecede rakipler gelirse güzel maçlar çıkar gibi mi geliyor.
勝ったぜ。
İyi iş yaptınız. İyi iş tamamlandı. Güzel. Güzel. 5. 5 olduk. Güzel. Ne bu bilmiyorum da gönderiyoruz durmadan. Tamam. Şimdi buna gelelim. Futbol festivali bir gün. Nakara. Demek bunlar ha. Geç. Güzel. Nakara devam. Devam. Dur dur. Zor açamıyoruz değil mi? Yok. Devam. Bir maç daha yapalım bakalım. Ondan sonra açılan birkaç şey açarız. Ondan sonra da videoyu sonlandırırız arkadaşlar. 3500. Yavaş yavaş yükseliyorlar bunlar da. Geç. Ota yapsak nasıl olur? Ota da. Dur bakalım. Kendi kendilerine oynasınlar. Ne yapacaklar? Vay. Çalım ha. Vay. Tak. Direkt gol. FC2.
心配より勝利だ。
300 power nereye, şey nereye ya? Uf, şu var ya çok fena hızlı koşuyor ha. Özel şut vursun. Arada biz de kontrol edelim. Vay. Zaten özel hareketinden belli yani. Hız. Adamın her şeyi hız. Öyle gözüküyor. Ya geçen yorumlarda bir kardeşimiz demiş ki abi demiş bırak ağları yırtmayı duvara bile deliyor demiş. Bakalım. O kadar güçlenebilecek miyiz? Yakaladı.
勝負はまだこれからだ。
At at. Ha tabii şey yapamadığımız için. 1 2. 1 2 yaptı ha. Vay maşallah. Manuel. Şöyle bir geriye pas. Matsuyama yürü.
行くぞ。負けない。
Matsuyama şu özel çalımını bir türlü yapamadık ha.
取られてたまるかってんだ。俺のキープ力で抜くんだ。
Vay güzelmiş ha.
勝負だ。よし来い。
Güzelmiş.
取られてたまるかってんだ。俺のキープ力で抜くんだ。行くぜ。負けない。
Rival. Trap pas kafa. Gidelim millet. Full power'la. Hop. Güzel gol. Full power'la acaba şut vursak ağları yırtar mıyız? O kadar güç farkı var ya. İlk yarı bitti ya. Onu da denemek lazım. Çok değişik şeyler denemek lazım. Hazırız. Pres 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 pres. Bu ne oluyor? Bir de buna bakalım. Ha.
勝負はまだこれからだ。
行くぞ、俺は負けない。
Güzel. Hızlı bir çalım. Quick step.
守備網を突破してやる。ここは一気に切れ込む。
Hop. Tsubasa'ya. Tsubasa bir gelişine vuruyor. Hop. Tutamadı. Güzel gol. Tsubasa'ya da attıralım gol ya. Pres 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 hadi.
よし来い、行くぞ。
Oo. Bakalım şunu ne yapıyor.
任せたぞ。そのボールよこせ。
Ver topu bana. Vay. Vur.
勝負だ。よし来い。
Golden Shoot New Do. Vay. Şunu bir deneyelim mi arkadaşlar? Nasılmış?
10番の共存も面白いかもな。
やってみます、リバウールさん。
Oo, Rivaldo Tsubasa. Vay. Vay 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 vay. O da kapak fotoğrafı olabilir aslında.
俺たちはまだ終わりじゃない。ゴールデンホークショット発進だ。
Tsubasa gibi oyuncu ya Rival. PlayStation 2'de çok önermiştiniz arkadaşlar. Rival gelsin, Rival gelsin diye. Alın size Rival. Rival and Tsubasa vs Nakahara MS. Güzel. Tamam, ortaya saldık hadi. 26 ha. Ne yapacak bakalım. Oo, direkt şut. Hiç acımadı ha. Hop. Gol. Ya şu kaleciyi deneyemedik ya. Aldık kaleye. Zino'yu. Maç bitecek. Kaç dakikada bitiyor bakalım. 33. Ha. Alalım topu, Tsubasa'ya bir full power'la vuralım ya.
Kendisi vurdu ya. Rival vurdu. Full power'la vuracaktık ya. <coughs> Rival bu maç korkunç 5 gol. Rival harikalar yaratıyor.
勝負はまだこれからだ。
Yakala. Bitti. Bitti değil mi? Aynen. Neyse. Bu maçta geçti. 7-0. Biraz daha power attırmamız lazım.
中盤を 制した者が勝つんだ。
Oh. Yeni rekor. İyiymiş ha. Ha, hat-trick yaptığı zaman da o da açılıyor. Bu kesin bir şeyler reklamı gönderirdi. Evet. Bakalım şimdi. Şöyle bir geri çıkalım. Bir daha geri çıkalım. Bir daha geri çıkalım. Sadece video çekeceğim zamanlar oynuyorum arkadaşlar. Yani öyle. Yoksa şimdiye kadar çoktan bir sürü level atlamıştım yani. Şu görevleri de alalım.
さあ、行くわよ。やったわね。
Güzel. Şimdi transfer yeni. Evet. Oo, Shinga Aoi. Geç bunu. Shinga Aoi. Bu neymiş? Yine Player Super. Rival'ı almıştık zaten ya. Rival'ı açmamıza gerek yok herhalde ya. Dream Pot transfer. SSR. Ur vermesi lazım değil mi arkadaşlar? Yani. Bu neymiş ya? Açalım mı? Açalım hadi. Açalım gitsin. Böyle açmayı seviyorum ya. Güzel oluyor. Şöyle bırak diyordu. Çeviriyorum bırakıyorum abi. Bir türlü olmadı.
Bak yapamıyorum bir türlü ha. Şimdi onu.
来い、日向君。
2 Tsubasa 2 git Tsubasa.
南米の黒ヒョウとは俺様のことだぜ。
Roman Victorino. Güzel.
必ず力になってみせます。
Takashi Sawada yoktu, güzel.
俺たちは一人ずつだ。
Bu da yoktu.
すごい。
Bütün adamları koleksiyon yapacağız arkadaşlar.
チームメイクなら任せておけ。
精一杯頑張るよ。
Bunda kaç tane var ya?
フットサルで鍛えた実力を 見せてやれ。
Oo, bu kim ya? Kazami. Taichi.
この仕事し 神様に任せておきな。
Oo, Herman Kas.
相手が強いやつほど燃えるかい。
Jito. İyi. Bir transfer. Ha, bizde yok. Bunda da yok galiba. Aç gitsin. Bakalım. Oo, bu değişik. Aa, yaptım. İlk de yaptım ha.
足を。
Vay. Oo, değişik. Of.
この野望、誰にも止めさせ
Napolyon var bende ya. Başka bir şey çıksaydı iyiydi.
トー タルフットボールをなめるなよ。
Geç bunda.
相手が強いやつほど燃えるかい。
Jito'ya bak.
僕はこのユニフォームを再び。
Misaki.
サンタアナとのコンビで世界一を目指す。
Leo.
ボールは友達だ。
SSR. Oo, Roberto Hongo. Bu var mıydı ya? Aslında kurulabilir ha.
中盤は俺が支配してやる。
Bu adam da vardı bende galiba.
黄金世代の軽業師とは俺のことだぜ。
Sono. Bu da yoktu.
その チー ム誇り と名誉をかけ全力で。
Ha, bu adam da vardı. Onda 50 tane yok ki. Bir daha açsak. Güzel. Açabilen açıyoruz. Aç gitsin.
俺の全力のサッカーだ。
Oo. Sarı top. Bakalım ne çıkacak.
俺は雲男。
Bu kim lan?
どんなシュートもキャッチしてみせる。
Michel kaleci. <laughs> Michel Yamada vay. Aa. Neyse bakalım takım. Başka da kalmadı zaten. Açabileceğim sanırım. Neyse sonra açarız onu. Şu misyondan da alalım.
さあ、行くわよ。
Biraz daha power kasaydık iyi olurdu ya. Nasıl yapıyorduk? Team'e geliyorduk. Otomatik yapıyorduk. Oluyor bitiyordu galiba. Ha, otopik. Aynı. Hiçbir şey değişmedi ya. Ha, 164'ten 710 oluyor. Switch yapalım hadi. 80, 90. Ha, bir level. Bu Sado. Onu biz bir yükseltelim. Sado. Yavaş yavaş iniyorum da görebilecek miyim bakalım. Bu değildi herhalde ya. Bizimkisi. İki tane mi var sonra? O muydu ha yoksa? Başka var mı? Bir bu var. Ha bu. Evet varmış. Max, Begin. Okey.
よしよし、俺にはカミソリサッカーしかないんじゃ。
Evrimce geçirelim. Hadi.
地獄の底までマークしてやるぜ。
Güzel.
俺にはカミソリサッカーしかないんじゃ。
Training. Tekrar bir level atlattırdım. Ha. Gelmiş, ben görmedim ya. 99 oldu.
よし、俺にはカミソリ。
Güzel. Şimdi bakalım. Power'ımız kaç oldu?
頑張ってね。やった。
Roberto Ogo'yu da oynamak isterim ha. 379. Güzel. Bu ne oluyor? Aa, emblem. Var mı başka çıkan? Ha, bu böyle şeyini değiştiriyor. İyiymiş bu. Bu. Ha, burada var. Tamam. Bu iyi. Bu. Futbol kulübü. Bak böyle daha iyi oldu. Bu. Bu nasıl oluyor? Bunu da buradan alabiliyor muyuz? Yok. Çok abartılı oluyor ya bununla. Hah, böyle tam oldu. Üniformalara bakalım. Oo, beyaz şeyler varmış ha. Ha, geçtikçe açılıyor. Tamam, anlaşıldı. Geçtikçe açılıyor. Geçeceğiz. Video çok uzun oldu arkadaşlar. Videoyu burada sonlandıralım. Güzel. 379K. Güzel. Rank 5. İyiyiz. <clears throat> Devam ediyoruz. Bakalım neler olacak <clears throat> İlerleyen videolarda. Evet arkadaşlar, bir Kaptan Tsubasa Dream Team videosunun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.